Süper Zuma.
Süper Zuma bindirdin mi Zuma'yı?
Hayır bu süper Zuma değil. Bunlar artık süper Zuma diyeceğiz.
O ne?
Süper Zuma.
Oyuncaklarını tek tek tanıtır mısın bize? Neler var orada?
Süper Zuma.
Tamam, diğeri ne? Mavi olan ne mesela?
Em, em, level.
Mavi olan Rubble mı?
Evet.
Chase değil mi o?
Çeşitli artık. Evet. A-
Sen bize şaka mı yapıyorsun acaba?
Evet.
Gösterir misin bize oyuncağını hangisi? Göster oradan hangisi Chase? O helikopter değil mi? O Chase. Evet. Chase'in arabası ne arabası?
Yeliz.
Yarış arabası mı yoksa polis arabası mı?
Polisleri, bu, bu sirenleri var.
Çalıştırır mısın? Nasıl gidiyor görevi bir görelim. Evet, yol açıyor kendine orada değil mi? Sür bakalım biraz. Aynen öyle. Vay canına, ne kadar hızlı.
Aa! Anne, bu gitmiyor.
Oradan da gönder bakalım bize doğru.
Anne, em, ben bir tekeri çekince bu gitmiyor.
Efendim? İstediğin kadar hızlı olmadı mı? Bir kere daha deneyebilirsin belki.